Merhaba, bu videoda sizlere telefondan belge tarama işlemi nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir A4 kendim öyle elle yazdım. Telefonun şöyle kamera kısmını açıyorsunuz. Altta bakın belgeler var. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra kendisi zaten yukarıdan şöyle tutabilirsiniz. Kendisi kare içerisine alıyor bunu gördüğünüz gibi dikdörtgen içerisine. Sonra çekim tuşuna basıyorsunuz aynı fotoğraf çeker gibi. Bakın gördüğünüz gibi belgeyi otomatik olarak sanki tarayıcıdan çekmiş gibi size belge olarak kaydetmiş oldu. Fotoğraf olarak aslında ama belge modunda çektiğiniz için şu şekilde A4, normal fotoğraf çekseniz şu yan taraflar falan mesela yamuk olsa vesaire o ayarlamamış oluyor. Belgelerden çektiğiniz zaman kendisi otomatik bir A4 boyutuymuş gibi kendisi kenarlarını kırpıyor.